İtalya Başbakanı Giuseppe Conte, yeni tip koronavirüse karşı aldıkları önlemleri bütün ülke genelinde uygulayacaklarını ve ülkede serbest dolaşımı zorunlu haller dışında sınırladıklarını belirterek bütün ülkeyi kırmızı bölge ilan ediyoruz dedi. Fransa'da ölü sayısı yirmi beşe çıktı. Almanya'da ise bugün Kovid on dokuz kaynaklı ilk can kayıpları yaşandı. İngiltere Halk Sağlık Kurumu ülkedeki vaka sayısının kırk bir artarak üç yüz on dokuz olduğunu, ölü sayısının da beşe çıktığını duyurdu. Brüksel'de Avrupa Birliği yetkilileri ile Suriye ve göçmen krizini görüşen Cumhurbaşkanı Erdoğan, toplantı başladıktan yaklaşık bir buçuk saat sonra Avrupa Birliği Konseyi'nden ayrıldı. Görüşmenin hemen ardından yapılan basın toplantısına Erdoğan katılmadı. Goldman Sachs Grup ekonomistleri, A B D ekonomisinin koronavirüs dolayısıyla durgunlaşmasıyla birlikte Fed politika yapıcılarının on yedi on sekiz Mart'ta bir araya geldiklerinde ve yirmi sekiz yirmi dokuz Nisan'daki toplantıda gösterge faizi ellişer baz puan düşürebileceğini kaydetti. Gündemdeki gelişmeleri tartışabileceğimiz ve sorularınızı yanıtlayabileceğimiz on otuzdaki YouTube yayınımıza katılabilirsiniz. KLAS F X ailesi olarak iyi günler dileriz.